Sevgili öğrenciler, değerli meslektaşlarım, iki bin yirmi bir yılı Dünya Sosyal Hizmet Günü'nü salgının dünya çapında yarattığı olağanüstü zor koşullarda yaşıyoruz. Bu zorlu koşullar içerisinde gereksinim duyduğumuz en önemli şey küresel düzeyde dayanışma içinde olabilmek. Yereldeki tüm renklerimizle evrensel ölçekte dayanışma içinde olabilmek. İşte iki bin yirmi bir yılının on yedi Mart günü kutladığımız Dünya Sosyal Hizmet Günü'nün ana teması bu. Hepimiz içinde bulunduğumuz çevreyle birlikte birbirimize bağlıyız. Ben olmanın değeri biz, biz olmanın değeri de ben olabilmenin içinde. Değerli arkadaşlar, bugün insanlık ne yazık ki küresel ölçekte insani kalkınma sınavında başarısız olmuştur. Sorumluların yerel, ulusal ve küresel ölçekte kimler olduğunu da hepimiz biliyoruz. Sürdürülebilir insani kalkınma ve refahın adil bir şekilde paylaşımı için bu süreçte hepimiz sorumluluk almalı ve her zamankinden daha fazla dayanışma içinde olmalıyız. Değerli arkadaşlar, sevgili öğrenciler, sosyal hizmet bu hayale en güçlü katkıyı sağlayacak meslek ve disiplinlerin başında gelmektedir. Bu vesileyle umudunuzu, direncinizi, bilincinizi diri tutmanızı öneriyor, diliyor ve Dünya Sosyal Hizmet Günü'nüzü içten duygularla kutluyorum.
Herkese merhabalar. Ee, biliyorsunuz Mart ayının ikinci haftası Dünya Sosyal Hizmet Günü olarak farklı ülkelerde, farklı biçimlerde kutlanıyor. Ee, bu yıl Uluslararası Sosyal Hizmet Uzmanları Federasyonu bir tema e, belirledi. E, her yıl olduğu gibi ve bu yıl belirlediği temayı Ubuntu olarak açıkladı. Şimdi Ubuntu kavramına baktığımızda Ubuntu kavramının daha çok Afrika ülkelerinin perspektifinden yola çıkarak geliştirilmiş bir hümanist felsefeye referans verdiğini görüyoruz. Bu hümanist felsefe çoğu zaman Afrika ülkelerindeki sosyal hizmet uygulamalarını etkilemiş, sosyal hizmet eğitiminde ve sosyal hizmetin etik ilke kılavuzlarında aslında yerini bulmuş. E, dolayısıyla ben biz olduğumuz için varım ya da ben biz olduğumuz için benim sloganıyla anlam bulan bu felsefeye baktığımızda tüm insanlığın birbiriyle evrensel bir e, paylaşım ağı içerisinde etkileşim halinde olduğunu vurguluyor ve hatırlatıyor bize. Bu ağ içerisindeki herhangi bir kopukluğun da tüm insanlığa etki ettiğini aslında e, aklımıza getiriyor. Dolayısıyla Ubuntu felsefesi insan refahının nasıl inşa olacağına dair de fikir geliştirmemiz açısından oldukça önemli bir felsefe.
İnsan refahı ancak ve ancak geride hiç kimseyi bırakmadan, herkesi dahil eden, kapsayıcı bir şekilde gerçekleştirilirse e, anlamlı olacaktır mesajını veriyor bize. Bu bağlamayla da e, insan olmanın aslında e, başkalarının insan olmaktan kaynaklanan haklarını görmeyi, tanımayı gerektirdiğini ve insan haklarına saygılı ilişkiler geliştirmek e, ve inşa etmek gerektiğini hatırlatıyor. Ben bu açıklamadan sonra e, iki bin yirmi bir yılı için bir insan hakları ve sosyal adalet mesleği olarak kabul edilen sosyal hizmet açısından insan yaşamının değerli olduğunun olduğundan hareket etmenin, tüm insanları çeşitlilikleriyle birlikte ve haklarını gözeterek e, kabul etmenin, kaynakların çeşitlenen ihtiyaçlar çerçevesinde e, eşit ve adil dağıtımını sağlamanın kolektif güçlenme ve dayanışmayla birlikte gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Ve e, iki bin yirmi bir yılı için ve sosyal hizmet açısından da e, bu değerlerin ön planda olduğu bir yıl olmasını diliyorum. Dünya Sosyal Hizmet Günümüz kutlu olsun.
Benden sıyrılıp biz olabilmek, insanın varlıktaki yerini görebilmekle ve bu bağlamda doğuştan getirdiğimiz ve tüm insanlığın sahip olduğu ortak, yegane zenginlik olan değeri koruyabilmekle yakından ilgilidir. Bu nedenle insan olarak her birimizin farklı olduğu kadar değer bakımından eşit olduğunu burada ve her yerde genel bir norm haline getirmeliyiz. Bununla birlikte normların ötesinde değer bilgisiyle insana bakmayı, insanı görmeyi ve değerlendirmeyi alışkanlık edinmeliyiz. Ancak bu koşullarda dünyayı her insan ve her canlı için yaşanır bir yer haline getirmemiz ve biz olabilmemiz mümkün olacaktır. Sosyal hizmeti varlığa getiren de her bir insanın temel haklarının ayrım yapılmaksızın korunması ve sosyal adaletin sağlanması idealidir. İnsan haklarını korumak ve sosyal adaleti sağlamak üzere varlığa gelmiş bir mesleğin üyeleri olarak benden bize doğru yapacağımız yolculuğu anlamlı kılacak olan, yalnızca insan olduğumuz için sahip olduğumuz değeri benim ve hepimizin koruması gerektiği bilinciyle eylemektir. Bu nedenle birer sosyal hizmet uzmanı ve sosyal hizmet akademisyeni olarak ama tüm rollerimizden önce insan hakları savunucuları olarak dünyanın neresinde ve kime karşı olursa olsun hak ihlallerine karşı çıkma sorumluluğuna sahip olduğumuzun farkındayız.
Benden bize doğru yaptığımız yolculukta ayrıca kaynakların toplumsal yararın hizmetine sunulmasında da ısrarcı olmamız ve sosyal hizmetlerin kâr amacıyla değil, insanların olanaklarının geliştirilmesi için planlanması ve sunulması gerektiğini biliyoruz. Öyleyse sosyal hizmetlerin kadınların, çocukların, gençlerin, yaşlıların, L G B T artıların, göçmenlerin, engellilerin, özetle farklılıklarımızla birlikte insan olarak bizim eşit biçimde erişimimizi sağlayacak ve insansal olanaklarımızı geliştirmeyi amaçlayacak biçimde planlanması ve uygulanması gerektiğini dile getireceğiz. Ve bunu dünyanın tüm insanları için talep ettiğimizi her fırsatta vurgulayacağız. Dünya Sosyal Hizmet Günümüz kutlu olsun.
Merhaba, ben Hakan Sakarya. Covid on dokuz pandemisi nedeniyle ağır krizler yaşadığımız, güçlenmeye ve dayanışmaya belki de her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde, uluslararası meslek örgütümüzün yerel ve küresel dayanışma vurgusuyla bir kutlama mesajı yayınlamasından büyük mutluluk duydum. Ubuntu, ben biz olduğumuz için benim mesajı ile tüm öğrencilerimizin ve meslektaşlarımızın Dünya Sosyal Hizmet Günü'nü kutluyorum.